Bugünkü dersimizde eğer bir aksilik olursa diye dersin videosunda önden size çekeyim dedim. Şimdi bu dersimizde ilk önce konumuz üçgende açılardı ama doğruda açılar konumuz değil. Ama işte size bir hatırlatma partıyla başlıyor. Çünkü doğruda açıları yapamayan üçgende açıları da yapamıyor. O yüzden temel bir takım hatırlatmalarla başlayacağız. İlki işte dar açı ne demekti? 90 dereceden küçük olan açılara dar açı diyorduk. Dik açı neydi? İşte 90 derece olan açılara da dik açı diyorduk. Bunları şey yapalım, hatırlayalım, highlight edelim şimdi. Eğer ki geniş açıdan bahsediyorsa 90 ile 180 arasındaki açılara geniş açı diyorduk. Tam açı ya da doğruyla tam açıyı karıştırabiliriz. Doğru açı dediğimiz şey gerçekten bir doğru belirtmesi gerekiyor. 180 dereceye tamamlanan açılar. Tam açı ise bir tam tur yaptığınızı hayal edin. Yani 360'a geçen açılardır. Bunları eminim ki hatırlıyorsunuzdur. İsmen tekrardan tekrar etmiş olalım. Tümler açıyla bütünler açı var. Eğer tümler açıyla bütünler açıyı karıştırıyorsanız tümlerin T'sine 90'ı çizebiliyoruz. Bütünlerin B'sine ise iki tane 90'dan işte şöyle 180 dereceymiş gibi kendinize kısa yollar bulabilirsiniz. Tümler açılarda toplamları işte dediğimiz gibi 90 derece yapacak birbirine komşu iki açının. Bütünler açılarda ise 180 derece yapacak. Bununla ilgili sayı problemleri diyebileceğimiz sorularla başlıyoruz. İlki bir açının bütünler açısının ölçüsü kendisinden 30 fazladır. Açı eğer alfa ise bütünleri kendisine 30 fazla olduğu için alfa artı 30 olacak. Bütünler dediği için hemen altını çizdim. Yani 180 derecedir dedim. Eşittir 180 diyelim. İlk önce alfayı bulalım. Sonra diyor ki tümler açısının ölçüsünün kendisinin kaç katı olduğunu bulun. 2 alfa eşittir 150'den alfa eşittir 75 derece yaptı. O zaman açının ölçüsü 75 ise bütünleri 90 eksi 75'ten 15 derece yapacak. Kaç katı olmuş olacak o zaman? 75'i 15'e bölersek 5 katı olduğunu söyleyebiliriz. Kısa bir süre bekliyorum. Screenshot alırsınız ya da siz zaten videoyu yavaşlatacaksınız gerçi burada. Sonra tam açı demiş. Tam açının altını çiziyorum. Tam tur dönmekten aklıma gelecekti. 360 derece eşit olacaktı. ABC tam açı. KLM doğru açı. Doğru açı neydi? Bir doğru belirtmek gibi düşünün. 180 dereceye varacaktı. O zaman diyeceğiz ki A artı 184 eşittir 360. A buradan 6 daha 190 şöyle ne yapıyor? <laughs> 7 yapıyor. 176 derece yapıyor. Diğeri de B eksi 64 de 180 derece yapacağı için B buradan 264, 244 mi? 6, 8, 14, 244 derece yapacak. A artı B'yi bulun diyor. İşte sonrasında da bunları toplamamız gerekecek. Toplarsınız zaten. Geçiyorum. Bütünler açının ölçüsü tümler açının ölçüsünün 5 katı olan açı kaç derecedir? Bunu bana çözüp göndermenizi beklerim. O zaman öyle yapalım. Zaten kolay bir soru. Bütünler iki açının oranı 2 bölü 7'dir. Bütünlerin altını çiziyorum. Bütünler demek 180 demek. Yani eğer açılardan bir tanesi alfa ise diğeri 180 eksi alfa olacak. 2 bölü 7'ye eşitmiş. Burada mecbur içler dışlar çarpımı yapacağız. 7 alfa eşittir 360 eksi 2 alfadan 9 alfa eşittir 360. Alfa 40 derece yapacak. O zaman 180 eksi alfa kaç derece yapacak? 140 derece yapacak. Aralarındaki farkı bulalım demiş. 140 eksi 40'tan cevap 100 derece yapacak. Ters açıları hatırlatıyor yine. Birbirini kesen iki doğrunun oluşturduğu komşu olmayan açılardır demiş. Komşu açılar çünkü A ile B mesela birbirlerine komşular ama D ile B ters açılar ya da A ile C ters açılar ve ters açıların ölçüleri eşit. Dolayısıyla şuradan hemen söyleyebiliriz. X artı 60 kime eşit olacak? 4x eksi 75'e. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. O zaman 3x eşittir 135 mi oldu? X eşittir 45 mi oldu? Eğer x 45 ise hemen şurası 105 derece yaptı. Komşusu birbirini 180'e tamamlayacağı için y'ye kaç kaldı? 180 eksi 105'ten 75 derece kaldı. Bizden de y'yi istiyordu. Bunu da geçiyoruz. Burada ise paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açıları anlatıyor. Yöndeş açı kavramını burada konuşacağız. Tekrar tek tek söylemeyeceğim. Aynı yöne doğru bakan açılar yöndeş açılar olacak. İşte mesela şu 3x artı 40 ise burası da 3x artı 40. İşte burası x artı 80 ise burası kaç olacak? Onu 180'e tamamlayan 100 eksi x olacak mesela. Bu 100 eksi x kime eşit olacak? Çünkü bunlar yöndeş olduğu için şöyle aynı açıları aynı işaretle gösteriyorduk. Buna eşit olacak. O zaman x'in kaç derece olduğunu bulun diyor. Bunlar birbirine eşitse biz de eşit diyelim. 100 eksi x eşittir 3x artı 40. 60 eşittir 4x. X'in 15 derece olduğunu böylelikle buluyoruz. Geçiyorum.
Burada işte yine paralellik var. Paralellik sayesinde böyle Z tipi açı dediğimiz iç tersi göndereceğiz. Buradan geldim. Burası da o zaman 4x'tir dedim. Burası 90 ise burası da 90'dır dedim. Dolayısıyla iç açıların toplamı şu anda tam net <laughs> söylemesek de genel kültürden gidelim. 180 derece olduğu için 90'ı buradaysa 9x de 90 derece olacak. X buradan 10 yapacak. Paralellik olmasaydı bunu yapamazdık. Bu yine bir hatırlatma kuralı. Siz buna ortaokulda M, kalem ucu, kalem ucu gerçi bunun tersine doğru diyordunuz. M kuralı diyordunuz herhalde. İspatı aslında çok basit. Bunu bir kural olarak ezberlememize gerek yok ama tabii ki öğrenince zaman kazandırıyor. Bu D1 ve D2'ye paralel şöyle bir D3 doğrusu çizdiğimde eğer burası A ise iç tersten burası da A, burası B ise burası da Z tip açılardan işte B. Dolayısıyla X neye eşitmiş? A artı B. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz. Ne biliyorum? Şimdi eğer burası 4x ise 3x artı b'nin de 4x olması lazım. Dolayısıyla b'nin x olduğunu anladık. İkincisi de burada tam net söylemese de yine genel kültürümüzden bildiğimiz başka bir şey söyleyebilir miyim acaba bu Z tipi açılardan ya da M tipi açılardan? Yani çünkü şurada U tipi bir açı var. Görüyor musunuz? Şurası U tipi bir açı. Az sonraki notta da göreceğiniz gibi bunların ikisinin toplamı 180 derece. Dolayısıyla x'e buradan 20 derece diyeceğiz. A ve B'yi istediği için şimdi x eğer 20 ise burası 80 oldu. 80 ise burada da kendi adına bir U tipi açı olduğu için bakın tam şurada. A kaç derece oldu? 100 derece oldu. B neresi? B x'ti zaten. B de 20 olduğu için A eksi B 80 olmuş oldu. Diğerine bakalım. İşte burada da onu söylüyor. U tipi yani paralel kenar oluşturuyor aslında şu taraftan. U tipi açı diyoruz buna. Paralel iki doğru arasında kalan. Burası burasına toplamı 180 derecedir diye geçiyoruz. Şimdi bunu da sizin çözmenizi istiyorum. Bana yine bu sıra sizde 1, sıra sizde 2 soruların cevaplarını vCloud'dan atmanızı istiyorum. Ve böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz.